Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Merhabalar değerli arkadaşlar. Hepinizi hürmetle muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Deniz, öğretim görevlisi Salih Zeki Keş. Arapça Y D S, yabancı dil sınavı diye adlandırılan e, sınavla ilgili e, şu teknik bilgileri paylaşalım arkadaşlar. E, okuma anlama becerilerimizi geliştireceğiz. Gramer özeti yapacağız, ihtiyaç miktarı. E, sonra geçtiğimiz yıllarda e, bu sınavın adı e, her dönem değişti biliyorsunuz. Yani K P D S olduğu dönemler oldu. Ü D S olduğu dönemler oldu. Y D S'ye dönüştü en son. E, adı ne olursa olsun içerik aynı. İçerikte değişiklik yok fazlaca. E, Y D S Arapça örnek soru çözme teknikleri e, başlığımız var. E, geçtiğimiz yıllarda çıkan e, soruları çözerken e, soru çözüm teknikleri üzerinde duracağız. Yani size zaman kazandıracak, hızlı okumanızı sağlayacak, e, seçenekleri elerken e, efendim göz önünde bulundurmanız gereken e, teknik bilgileri paylaşacağız. İpuçları vereceğiz. Sonra sınavlarda sıklıkla kullanılan Arapça kelime, deyim ve cümle yapıları. Bir takım kalıp ifadeler var. Her sınavda karşımıza çıkması muhtemel olan. E, bu efendim hassaten kalıpları, cümle kalıplarını ve bazı deyimleri e, ele alacağız. Peki Y D S sınavlarına dair bir teknik bilgi paylaşayım yine. Şimdi malumunuzdur, daha önceden belki bu sınava e, girenleriniz vardır. Bu sınavlarda dinleme, konuşma ve yazma becerileri ölçülmüyor arkadaşlar. E, peki hangi beceriler ölçülüyor? Ölçülen beceriler gramer ve okuduğunu anlama. Gramer becerisi ve okuduğunu anlama becerisi ölçülüyor. Peki o zaman e, okuduğumuzu anlamak için e, şu bilgilere ihtiyacımız var. Bir, kelime bilgisi. İki, kalıp ifade, yani atasözü, deyim. E, deyimler dilin derin devletidir. E, deyim bilgisine sahip olmamız gerekiyor. Beraberinde de gramer bilgisine ihtiyacımız var. E, soru çözerken e, evvel emirde, nitekim ilerleyen derslerimizde bunu göreceksiniz. Evvel emirde e, sahip olduğumuz gramer bilgisinden e, istifade etmeye çalışacağız. Sahip olduğumuz gramer bilgisiyle efendim soruyu cevaplamaya çalışacağız. Bunu başarabilirsek ne ala, başaramazsak yani gramer bilgimizle e, seçenekleri eleyerek dört seçenekten, beş seçenekten dördünü eleyip e, tek seçeneğe düşüremezsek e, o zaman gramer bilgimiz dışında bir de anlam bilgisine, kelime bilgisine ihtiyacımız olacak demektir. E, orada işte kelime bilgisi devreye girecek. Bu bağlamda e, sınav öncesinde ne kadar çok metin okursak o kadar çok e, istifade ederiz. Malumunuz e, Y D S'de genellikle Arapçada e, sosyal bilimler alanında e, başvuru e, yoğun olarak e, yapılıyor.
E, fen bilimlerinden daha ziyade sosyal bilimler alanında başvuru oluyor. E, bu alanda da e, spor, politika, efendim eğitim, çevre, e, efendim sağlık, e, aile, e, ne bileyim e, askeriye, e, astronomi, e, tıp, bilim tarihi vesaire sıralanabilecek pek çok alanda e, karşımıza paragraflar geliyor, gelecek. E, o halde e, bununla mücadele edebilmenin yolu e, sıkça maruz kalmak, sıkça metin okumak ve e, metinleri eğer imkan dahilindeyse ses dosyalarından dinlemek. Mesela ders başlamadan önce ben size bir e, dosya attım. E, El Fursatu Zai'a, Kaçan Fırsat başlıklı bir dosya attım. JPEG dosyası. E, ve onun bir de ses dosyasını gönderdim. Peki ne yapacağız o zaman? Söz konusu ses dosyasının e, bize kazandıracaklarından hareketle o ses dosyasını çokça dinleyeceğiz. Fakat dinlerken e, metnin önümüzde olması, açık olması e, ve gözümüzle de takipte kalınması fevkalade e, yararlı olacaktır. Kalıcı fayda sağlayacaktır. Neden? E, zira e, beyin e, öğrenirken e, duyduğunu, efendim e, aldığı kokuyu, temas ettiği nesneyi, e, sonra gözlemlediği e, eşyayı e, komut olarak bu duyu organlarımız beyne gönderir. Dolayısıyla görsel öğrenme de gerçekleşmiş olur böylece. O bakımdan e, metinleri çalışırken, elimizde ses dosyası olan metinleri hasreten çalışırken böyle bir yöntemi e, uygulamamız e, kaçınılmaz. Peki şimdi bir başka bilgi daha paylaşıyoruz. Sınavın değerlendirilmesi, değerlendirilmesi doğru cevap sayısı üzerinden yapılıyor. Yanlış cevaplar dikkate alınmıyor. Bu yüzden şu altını çizdiğim ifadeyi dikkatlerinize arz ediyorum. Hiçbir soru sınavda cevapsız bırakılmamalı. Bütün sorulara cevap verilmeli. Y D S sınavına, özelde Y D S, YÖKDİL'de pek karşılaşmıyoruz bununla ama Y D S'de sıkça duyduğumuz bir şikayet. Hocam vakti yetiştiremedim, zaman yetişmedi. O zaman zaman disiplini kazanmaya da ihtiyacımız var. Yani sadece bilmek yeterli olmayacak. E, hızlı okuma becerisi kazanmak, zamanı e, lehimizde, lehimizde kullanmak, e, bunları öğrenmek de sınav öncesinde e, elzem. E, ilk yüz otuz beş dakika içerisinde adayların dışarı çıkışına izin verilmiyor. Son on beş dakikada e, izin verilmediği gibi. Peki e, şimdi Y D S soru gruplarına geçiyorum. Toplam kaç bölüm var? Toplam on bölüm var. Peki bu on bölüm içerisinde birinci bölüm kelime ve gramer soruları. Ee, burada cümlede boş bırakılan yere uygun düşen sözcük ya da ifadeyi bulma diye adlandıracağımız sorular var. Adedi on altı.
İkinci bölümde cloze test denilen parçada numaralanmış yerlere uygun düşen sözcük ya da ifadeyi bulma soruları var. Üçüncü bölümde cümleyi tamamlayan ifadeyi bulma, verilen cümleye uygun şekilde tamamlayan ifadeyi bulma soruları. Dördüncü bölüm ve beşinci bölüm bunlar sınavlarda balık soru tipi diye adlandırdığımız soru tiplerinden, zira Arapçadan Türkçe'ye, Türkçeden Arapçaya çeviriler kaçırılmamalı. Bunlar mutlaka doğru cevaplanması gereken e, sorular sınıfında yer almalı. Altıncı bölüm paragraf soruları. Pek çok katılımcı paragraftan korkar. E, efendim yani ürker, e, gözünde büyütür ve fakat e, şu var ki her paragrafla ilgili dört soru geleceğinden bir paragrafın anlaşılması demek e, o paragrafla ilgili yöneltilecek olan dört soruya doğru cevap verebilme sonucunu doğuracak e, olması demektir. O yüzden e, paragraf sorularını e, ne kadar uzun görünürse göz, görünsün gözümüzde büyütmemeliyiz. Yedinci bölüm diyalog tamamlama soruları. E, bunlara biraz sonra tekrar döneceğim. Bir başka dosya açacağım. E, bu diyalog tamamlama ve benzeri e, birkaç soru tipi Y D S'ye özel soru tipleri. Yani YÖKDİL'de e, kullanılmayan, çıkmayan soru tipleri. Sonra karşılıklı konuşmanın boş bırakılan e, kısmını tamamlayabilecek ifadeyi bulma. Bu diyalog tamamlama diye adlandırdığımız soru tipi. Sekizinci bölüm e, anlamca en yakın cümleyi bulma. Bir e, cümle verilecek. O cümlenin ifade ettiği anlama en yakın anlamı ifade eden efendim e, cümle sorulacak. Dokuzuncu bölüm anlam bütünlüğünü sağlayan cümleyi bulma. Boş bırakılan yere parçada anlam bütünlüğünü sağlamak için getirilebilecek cümleyi bulmamız istenecek. Bunların sıralanışı da böyle şu an ekranınıza taşıdığım gibi. Yani mesela altmış sekiz ila yetmiş birinci sorularda soru tipi belli, standart. E, verilen cümleye anlamca en yakın cümleyi bulma. yetmiş iki ila yetmiş beşte yine sorunun akışı sırası standart. Boş bırakılan yere parçada anlam bütünlüğünü sağlamak için getirilebilecek cümleyi bulma. onuncu ve son bölüm cümleler sırasıyla okunduğunda parçanın anlam bütünlüğünü bozan cümleyi bulma soruları. Peki şimdi Y D S puanları ve seviyeleri. Bu Y D S puanları ve seviyelerine dair de şunu söyleyelim. Y D S'den alınacak puan beş yıl süreyle geçerli. doksan ila yüz arası puan alanlar A seviyesi diye adlandırılıyor. seksen ila seksen dokuz arası puan alanlar B seviyesi, yetmiş yetmiş dokuz C, altmış altmış dokuz D, elli elli dokuz arası E seviyesi olarak değerlendiriliyor. Evet, peki bu işleyeceğimiz konular, tavsiye edilen kaynaklar, efendim WhatsApp grubumuz, sonra bir takım teknik bilgiler, yani sınavın mahiyeti, soru grupları, sonra Y D S puanlarının seviyeleri başlıklı dosyamızı oturumumuzun şu dakikasına kadar ele almış olduk, tamamlamış olduk.